C H P Genel Başkanı Özel, İ B B binası önünde toplananlara hitap etti. Namuslu bir evlattan ne hırsız ne yolsuz ne de terörist çıkar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, herkes bilsin ki Ekrem Başkan ne yolsuzluğa bulaşır ne de terörle ilgisi olur. Ekrem İmamoğlu gibi vatanını, milletini seven, yoksulu kendi evladından ayrı görmeyen, şefkatli, çalışkan, namuslu bir evlattan ne hırsız ne yolsuz ne terörist çıkar, dedi.
Namuslu bir evlattan ne hırsız çıkar, ne yolsuz çıkar, ne terörist çıkar. Demokratik biçimde şiddete bulaşmadan ama hak aramak için, söke söke almak için sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Bir kez de buraya söyleyeyim. Bundan sonra kırıp dökmeden, yakıp yıkmadan ama sinmeden, durmadan sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Bana diyorlar ki sokak çağrısı mı yapıyorsun? Evet, evet, evet. Buradan sesleniyorum, sesleniyorum. Evde aç oturmayacağız. Evde yoksul oturmayacağız. Evde işsiz, güvencesiz oturmayacağız. Sen bizim seçtiğimizi nezaretlerde tutarken biz evde oturmayacağız. Asla. Biz, biz asla ayrı düşmeyeceğiz. Biz ne Ekrem Başkan'ı yalnız bırakırız ne de kişisel hesaplara bakarız. Biz beraberiz. Türkiye'yi birlikte kurtaracağız. Pazar günü demokrasi isteyen, adalet isteyen, hukuk isteyen, korkmayan hiç kimse evde oturmayacak. Pazar günü tüm Türkiye'de sokaklarda mıyız?
Pazar günü bir milyon yedi yüz elli bin Cumhuriyet Halk Partili dokuz yüz yetmiş üç ilçede sandık başına giderek Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek. Bu tarihi göreve, tarihi göreve hazır mıyız? Yürünecek yol neresiyse yürüyeceğiz. Gidilecek meydan neresiyse dolduracağız. Aşılacak engel neresiyse aşacağız. Barikat da tanımayacağız, engel de tanımayacağız. Şimdi bazı arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyorlar ki başkan bizi Taksim'e götür. O da olacak, o da olacak. Biber gazı mı? Nerede, nerede? Emniyet güçleri, emniyet güçleri, bu meydanı provoke etmeyin. Çok rica ediyorum. İstanbul Valisi Davut Gül, buradan sana sesleniyorum. Bu meydanı provoke etme. Orada, orada bir daha biber gazı görmeyeceğim. Orada bir daha biber gazı görmeyeceğim. Bir daha biber gazı görürsem olacaklardan İstanbul Emniyet Müdürü sorumludur. İstanbul Valisi sorumludur. Burada Ekrem İmamoğlu'nun yoldaşları, yol arkadaşları var. Burada iyi insanlar, tertemiz insanlar var. Pırlanta gibi gençler var. Türkiye'nin umudu var. Sen kim oluyorsun? Türkiye'nin umuduna gaz sıkıyorsun.
Biz buradayız. Dimdik ayaktayız. Buraya bugün tüm Türkiye olarak toplandık. Demokrasiye, laik ve sosyal hukuk devletine sahip çıkmak için buradayız. Anayasamıza sahip çıkmak, onun uygulanmasını sağlamak için buradayız. Ortak hedefimiz bir tane, yeni bir iktidar, hukuka bağlı iktidardır. Evet, yirmi üç Mart'ta sandığa gideceğiz. Oylarımızla demokrasimize sahip çıkacak, halkın iradesini hiçe sayan anlayışa karşı gücümüzü göstereceğiz. Ekrem Başkan da en kısa zamanda aramıza katılacak ve bu büyük Türk milleti olarak Türkiye'yi hak ettiği yere hep birlikte taşıyacağız.